Aşk bir kıyafet olsaydı bence kesinlikle bir elbise olurdu ve bence böyle canlı renkleri olan, hatta bu elbise bile olabilirdi bence, yeşili ve kırmızısı, bordosu çok güzel. Elbise. Benim için laktozsuz sütüm, çünkü güne kahveyle başlıyorum. Jin. Kendime en sık sorduğum soru, o sıralar her ne yapıyorsam, her neyle uğraşıyorsam daha iyisini nasıl yapabilirim? Momo. Karalahana. <laughs> Yani genellikle çok pozitifsin Cansu diyor arkadaşlarım. Sabah uyandığımda genellikle 7'de uyanıyorum. Yeni yıl dileğim hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve bütün hayalleriniz gerçek olsun.